Denge koltuğuna oturuyorum ve videoya hazırım. Herkese yeniden merhaba, ben Nazire Yenisey. Bugün sizlerle birlikte bas canavarı bir kafa üstü kulaklık inceleyeceğiz. Bugünkü konuğumuzu siz zaten kapaktan da gördünüz. Skullcandy markasına ait Crusher Wireless modeli kafa üstü kulaklık. Skullcandy markası 2003 yılında Amerika'da kurulmuş ve sadece kulaklık üreten bir marka. Kuru kafaya benzer logosundan da anlayacağımız üzere daha çok gençlere hitap eden, işte elektronik rap, trap tarzı, tekno tarzı müzik dinlemeyi sevenlerin daha çok beğeneceğini düşündüğüm kulaklıklar üreten bir marka. Tabii ki de birçok Bluetooth ve kulak içi ve kafa üstü kulaklıkları mevcut. Herkese hitap eden kulaklıkları bulunuyor. Ben böyle sadece tek bir ürüne odaklanmış, o konuda uzmanlaşmış olan markaların ürünlerini daha çok beğeniyorum. Çünkü daha fazla ürün skalaları oluyor ve aynı kategoride daha fazla geliştirdiklerini düşünüyorum kendilerine. Neyse, lafı hiç uzatmadan hemen siz aşağı inip tek tıkla abone olduktan sonra videoya başlayalım. Ama bu arada bir de küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Yeni açtığım Telegram kanalını hala takip etmiyorsanız anlık olarak indirimleri oradan paylaşıyorum. Siz de uygun fiyatlı indirimli alışveriş yapmak isterseniz açıklamalar kısmındaki linkten Telegram kanalıma ulaşıp abone olabilirsiniz. Kulaklığımızın kutusu bu şekilde. En belirgin özelliklerine burada yer vermişler. Crusher Wireless modeli olduğunu ve ürünün görselinin de bu şekilde olduğunu belirtmişler. Hemen hızlıca açıyorum. İlk olarak komutların bulunduğu hızlı başlangıç kılavuzu gibi bir şey hazırlamışlar bize. İngilizce ama zaten görsellerde bulunduğu için ne demek olduğunu çok rahat bir şekilde anlayabilirsiniz. Ve kulaklığımız da bu şekilde karşımıza çıkıyor. Ben kulaklığı biraz kullandım, deneyimledim ki size deneyimlerimle birlikte daha güzel video çekebileyim diye. Ama tekrar kutusunun içerisine koydum. Sıfırmış gibi baştan sizlerle birlikte açıyoruz. Şu çok tatlı geldi bana. Şöyle kenara açılıyor ve kulaklığımızı o şekilde çıkartabiliyoruz. Şöyle küçük bir kutusu bulunuyor. Gayet sade, siyah. Sadece burada logosuna yer vermişler. Gayet tarz duruyor bence. Kutusunun içerisinden micro USB şarj kablosu çıkıyor. Evet, micro USB çünkü bu ürün yaklaşık 4-5 yıllık bir ürün aslında. 2019'da galiba çıkmıştı. O yüzden çok fazla Type-C'nin yaygınlaşmadığı bir dönem olduğu için çok fazla eleştirmiyorum bu konuda. Micro USB olması da normal. Bir tane de AUX kablosu çıkıyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi yine burada da farklı bir tasarım oluşturmuşlar. Logoya yine yer vermişler. Renkli bir tasarım hazırlamışlar. Kablonun üzerinde bir de buton bulunuyor. Buradaki buton yardımıyla komutlarınızı verebiliyorsunuz kablolu olarak kullanmak istediğinizde. Arka kısmına baktığımızda da burada mikrofon bulunuyor. Kutunun içerisinden 2 yıllık garanti belgesi ve küçük bir hızlı başlangıç kılavuzu çıkıyor. Ve kulaklığımıza gelelim. İlk izlenim olarak şöyle elime aldığımda gerçekten kaliteli, güzel bir kulaklık olduğunu hissettiriyor size. Yumuşacık kulak pedleri var. Klasik, kaliteli bir kulaklıkta olduğu gibi. Şu kafamızın üstüne gelen kısım da yine yumuşak ama burası böyle yumuşak bir silikon kaplama. Yani burası gibi suni deri değil. Evet, şöyle biraz daha yakından gösterirsem belki anlayabilirsiniz.
Dış kısmına baktığımızda yine markanın logosuna yer verilmiş. Diğer tarafında da aynı şekilde logosu bulunuyor. Görmüş olduğunuz gibi şu şekilde katlayarak muhafaza edebiliyorsunuz. Kafa üstü kulaklıkların kesinlikle bu şekilde katlanması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü taşımak çok daha kolay oluyor bu şekilde. Sabit bu şekilde durduğu zaman çantanın içinde kırılabilir mi acaba diye korku, endişe yaratabiliyor bazen. Ama bu şekilde çok daha rahat taşıyabiliyorsunuz. Kulaklığımızın şöyle üst kısmına baktığımızda yine tasarım olarak daha şık olmasını sağlayacak şekilde suni deriyle kaplanmış. Benim burada eleştirebileceğim tek şey şu kabloların içerisine saklanmamış olması. Yani şu kabloların dışarıda olması çok güzel bir görüntü vermiyor bence. Neyse, şöyle alt kısmına gelelim. Asıl konuşacağımız kısım burası aslında. Hemen şurada şarj girişi ve AUX girişi bulunuyor. Ve burada bu kulaklığın en önemli özelliği olan bas tekeri bulunuyor. Bu şekilde bas ayarını kendiniz yapabiliyorsunuz. Bu şekilde tekerlekli yapmaları bence çok kullanışlı olmuş. Çünkü dinlediğiniz müziğe göre bas seviyesini arttırıp azaltabiliyor olmanız çok daha konforlu oluyor. Kulaklığın diğer tarafına baktığımızda artı ve eksi şeklinde tuşlar bulunuyor. Yine böyle şekil olarak artı ve eksi olması da bence çok güzel olmuş. Çünkü 3 tane tuş olsa işte birinde artı eksi yazsa, birinde başka bir şey olsa falan onu hissetmeyebiliyorsunuz. Ama kulaklık kafanızdayken rahatlıkla dokunarak artı mı eksi mi olduğunu anlayabiliyor oluyorsunuz. Bence bu şekilde olması da çok daha iyi olmuş. Artı ve eksi tuşunun ortasında da çoklu fonksiyon tuşu bulunuyor. Bunların işlevlerinden birazdan bahsedeceğim zaten. Şurada da küçük bir led gösterge bulunuyor. Şöyle biraz daha yakınlaşayım. Evet, bu şekilde çok daha rahat görebilirsiniz. Hemen telefona bağlayarak başlayalım. Hemen telefondan Bluetooth'u açıyorum. Daha sonra kulaklığımızda şu çoklu fonksiyon tuşuna eğer 3 saniye basılı tutarsak kulaklığı açmış oluyoruz. Eğer 5 saniye basılı tutarsak da direkt eşleşme moduna almış oluyoruz. O yüzden bizim biraz daha uzun basmamız gerekiyor. Evet, görmüş olduğunuz gibi bir kırmızı bir mavi olacak şekilde ışığı yanmaya başladı. Şu an eşleşme modunda. Telefondan da hemen bağlıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi hızlı bir şekilde bağlandı. Hemen şöyle bir takayım. Hem siz de kulağımdaki duruşunu görmüş olursunuz. Bu arada şunu göstermeyi unuttum ben çok kullanmadığım için. Siz kendi kafanızın boyutuna göre menteşe kısımlarını bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Ama benim kafam zaten küçük olduğu için açmama gerek kalmıyor. Evet, kulaklıkları takar takmaz kulağımı çok güzel bir şekilde kavruyor ve kendi sesimi duymakta dahi zorlanmaya başlıyorum. O yüzden çok bağırıyorsam kusura bakmayın, elimden geldiğince normal konuşmaya çalışıyorum. Şimdi hızlıca kulaklığımızla komut testlerimizi yapalım. Bakalım ne kadar hızlı bir şekilde çalışıyor. Daha sonrasında da basını size dinletmek istiyorum. Evet, zaten 3 tane tuşumuz var. Çoklu fonksiyon tuşuna bir kere bastığımızda çalan parçanın durması veya başlaması gerekiyor. Durdu. Tekrar bastım. Başladı. Durduruyorum. Artı tuşuna bir kere bastığımızda ses seviyesini arttırıyor. Eğer basılı tutarsak bir sonraki parçaya geçiyor. Evet, görmüş olduğunuz gibi ses seviyesi artıyor.
Ve bir sonraki parçaya geçti. Eksi tuşu da bunun tam tersi. Bir kere bastığımızda ses seviyesini azaltıyor. Basılı tuttuğumuzda, 3 saniye basılı tuttuğumuzda da bir önceki parçaya geçiyor. Evet, ses seviyesi azalıyor. Bir daha basacağım. Basılı tutuyorum şimdi. Önce başa aldı. Tekrar basılı tutuyorum. Ve bir önceki parçaya geçti. Dokunmatik değil de böyle manuel tuşlar da bulunduğu için çok daha hızlı bir şekilde bence komutlarımızı yerine getiriyor. Eğer kulaklığımızı kullanırken gelen bir çağrı olursa o zaman çoklu fonksiyon tuşuna bir kere basarak gelen çağrıyı cevaplayabiliyoruz. Tekrardan bir kere bastığımızda da görüşmeyi sonlandırmış oluyoruz. Yani telefon görüşmeleri de yapabiliyoruz. Mikrofon testimizi de birazdan yapacağız zaten ama şimdi hemen sizlere bas seviyesini göstermek istiyorum. Telifsiz müziklerden baslı bir şey seçmeye çalışacağım. Ona göre birlikte dinleyelim. Şimdi izlemenizi istiyorum. Şu an en alt seviyede, yani normalde kulaklığı şöyle tuttuğumuzda en alt seviyede burada oluyor. Şimdi bas seviyesini arttıracağım.
It's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Kısıyorum.
Force reality. No, no. Why can't you just let me eat my weight in glee?
Arttırdım.
I live inside my own world of make-believe.
Azalttım.
Kids screaming in their cradles, profanities.
Arttırıyorum.
Some days I feel skinnier than
Evet. Evet. Yani çok bariz bir şekilde bas bulunuyor. Yani bu basın kuvvetli olmasından ziyade bas seviyesini arttırdığımızda sanki bir masaj aletine dönüşüyormuş gibi titreşim vermeye başlıyor. Yani baslarını o kadar kuvvetli veriyor ki gerçekten masaj aleti varmış gibi titreşim oluyor kulağınızda. Yani bana soracak olursanız ben çok hoşlanmadım. Yani çok uzun süre bence mümkün değil bas seviyesi yukarıdayken bu kulaklığı kullanabilmek. Tabii ki de bunu seven çok fazla insan vardır ama açıkçası bana çok hitap etmiyor. Çünkü kulağınız titremeye başlıyor. Kulağınızda bir şey titriyor şöyle sürekli. Bir noktadan sonra böyle gıdıklamaya, kaşıntı yapmaya falan başlıyor bence. Rahatsız edici oluyor yani. Ama şu özelliğini çok sevdim. Tekerlek olduğu için mesela bazı müziklerde bas ayarını hafif arttırmak daha güzel yapabiliyor müziği. Bazı müziklerde özellikle çok baslı bir müzik dinliyorsak o zaman, yani benim için en azından biraz basını kısmak daha iyi oluyor. Bazen yeri geldiğinde hafif arttırmak daha güzel hale getirebiliyor. Bunun tamamen bize kalmış olması da Güzel bence. Yoksa full seviyedeyken olsa sadece ve ayarlanabiliyor olmasa bence mümkün değil. Yani ben bu kulaklığı tercih etmezdim. Ama bunun yanı sıra bas seviyesini minimuma düşürdüğümüzde normal bir kulaklık gibi kullandığımızda çok kaliteli bir kulaklık. Gerçekten sesin yönünü çok güzel fark edebiliyorsunuz. Yani ses nereden geldi, bir oradan geliyor, bir buradan etrafınıza dönüyor ses vesaire, böyle gerçekten konserdeymiş gibi çok güzel hissettiriyor. Ses seviyesi gayet güzel bir şekilde yüksek ses seviyelerine kadar çıkabiliyor ve gerçekten de kaliteli bir sesi bizlere sunuyor. Yani normal bir kulaklık olarak da gerçekten çok severek kullanabileceğinizi düşünüyorum. Şimdi kulaklığımızla hemen mikrofon testi yapalım. Evet, videonun başından beri benim sesimi zaten yakın mikrofonumdan duyuyorsunuz.
Şimdi benim sesimi kulaklıklarımızın mikrofonundan duymaya başladınız. Arada nasıl bir fark var? Telefon görüşmeleri yaparken böyle bir ses sizin için yeterli mi? Şu an sessiz bir ortamdayım, stüdyodayım, kapalı bir ortamdayım ve sesim bu şekilde geliyor. Şimdi de kalabalık ortam sesi açacağım. Dışarıdaymış gibi konuşacağım sizinle. Bakalım seste bir farklılık olacak mı? Hep birlikte görelim.
Evet, kalabalık ortam sesini açtım. Şu an yakın mikrofonumdan duyuyorsunuz zaten. Yakınıma koydum son ses seviyesinde.
Şimdi de kulaklıklardan duymaya başladınız. Seste nasıl bir değişiklik oldu? Yani telefon görüşmesi yaparken sizin için yeterli olur mu? Ben deneyimlediğim kadarıyla telefon görüşmelerinde çok negatif bir şey duymadım. Yani kulaklıkla konuştuğum anlaşılıyor ama iletişim kuramamazlık da olmuyor. Çok kalitesiz bir mikrofon olduğunu kimse söylemedi. Sizler de düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşabilirsiniz.
Neyse, şarj kısmına gelecek olursak kulaklığımız tek şarj ile 40 saat boyunca kullanılabiliyor. Tabii ki bas seviyesini sürekli üst seviyelerde kullanırsanız, mikrofonu aktif olarak kullanırsanız her kulaklıkta olduğu gibi bunun da batarya süresi azalacaktır. Ama sadece müzik dinlemek için düşük bas seviyesinde kullanırsanız o zaman herhangi bir sıkıntı yaratmayacaktır. 40 saat boyunca kullanabilirsiniz. Ama zaten 40 saat boyunca da bas seviyesi yüksekte kullanırsanız bence sağır olursunuz. Ayrıca benim en sevdiğim özellik olan hızlı şarj özelliği bu kulaklığımızda da mevcut. Kulaklığımızı sadece 10 dakika şarj ederek 3 saat boyunca kullanabiliyoruz. Bu tarz hızlı şarj özellikleri bence gerçekten hayat kurtaran özellikler oluyor. Yani kulaklığın şarjı bitti ve yola çıkacaksınız. Hep bu örneği veriyorum ama bence en çok burada gerekli oluyor. Hemen 10 dakika şarj ederek 3 saat boyunca rahat rahat kullanabiliyorsunuz. Bu arada ben kulaklığın siyah rengini tercih ettim ama dilerseniz farklı renk seçenekleri de bulunuyor. Çok güzel renkler de var. Ben her şeyle uyumlu olması adına siyahı tercih ettim ama siz kendi zevkinize göre tercih edebilirsiniz. Bu arada ürünün linkini de açıklamalar kısmına bırakıyorum. Fiyatlar çok fazla değişken. O yüzden açıklamalar kısmına bıraktığım linkten ürünün detaylı özelliklerine bakabilir, güncel fiyatını da öğrenebilir, hatta satın alabilirsiniz. Ayrıca ergonomik olarak şunu da söylemek istiyorum. 275 gramlık bir ağırlığı bulunuyor. Kafa üstü bir kulaklık için bence gayet ideal bir ağırlığa sahip. Yani uzun süre kullandığınızda dahi, uzun süreden kastım da ben bu kulaklığı aralıksız 1 saat falan kafamda taşıdım, 1-1,5 saat kadar.
Hiçbir sıkıntı yaratmadı. Yani hiçbir ağırlık hissi, ağrı hissi yaratmadı. Ağrı hissi yaratmadı ama benim kafam küçük olduğu için çok da böyle kulaklıklar basınç uygulayamıyor herhalde benim kafama. Çok sıkı bir kulaklık aslında. Yani kolay kolay düşmeyecek. Benim kafamda bile bu kadar sıkı duruyorsa eminim ki birçok kişinin kafasında çok daha sıkı duracaktır. Eğer koşarken kulaklık kullanmak istiyorsanız da yine bu kulaklığa bakabilirsiniz. Genel olarak düşüncelerimi videonun genelinde zaten söyledim. Her özelliği yeri geldiğinde yorumladım. Ben çok beğendim bu kulaklığı. Yani normal günlük kullanım için de alınabilir ama özellikle böyle rap, trap, tekno tarzı müzik dinlemeyi seviyorsanız zaten çok seveceksinizdir. Çok kuvvetli bir basa sahip. Ben normal bir kulaklık olarak değerlendirmiş oldum biraz. Çünkü gerçekten masaj aleti gibi kulağımda kullanamadım uzun süre. Yani sadece denemek için ara ara bazı müziklerde denemek için ara ara açtım ve kapattım. Normal bir kulaklık olarak da gerçekten çok kaliteli bir kulaklık. Eğer kaliteli güzel bir kulaklık almak istiyorsanız fiyatının hakkını sonuna kadar verdiğini düşünüyorum. Bugünlük benden bu kadardı. Videoyu buraya kadar izlediyseniz hemen aşağı inip tek tıkla abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.